Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'ın selamı, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Ee, saygıdeğer kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından bin dokuz yüz seksen altı yılından bu yana her sene bir yedi Ekim tarihleri Camiler ve Din Görevlileri Haftası olarak kutlanmaktadır. Buradaki esas amaç bizim kadim müessesemiz olan Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'den Medine'ye hicret edince ilk inşa etmiş olduğu Mescid-i Nebevi'den itibaren her Müslüman topluluğun bulunduğu yerde ilk düşünülecek müessesesi, müessese olan camiye dikkat çekmek, bununla ilgili bir farkındalık oluşturmaktır. Değerli kardeşlerim, cami toplayan, bir araya getiren manasına gelir. Ayetlerde, hadislerde mescit kullanılır. Ee, bizim kültürümüzde, Türk kültüründe biz büyük olanlara cami, küçük olanlara mescit deriz. İnsanlık tarihinde en eski mabet Kabe'dir. Hadislerden öğrendiğimize göre e, Hazreti Adem'i Allah yarattıktan sonra ilk Kabe'yi inşa etmiştir. Bundan kırk yıl sonra da Mescid-i Aksa'yı inşa etmiştir Hazreti Adem. Sevgili Peygamberimiz Mekke'de yaşamış, doğmuş, peygamber olarak gönderilmiştir. İlk on üç yılı peygamber olarak Mekke'de kalmıştır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke döneminde ilk zaman namaz farz kılındığında sabah ve akşam namazı, sonra Miraç gecesinde beş vakit namaz farz kılınmıştır. Bu süre içerisinde Peygamberimiz diğer Müslümanlarla cemaatte kıldığı namazları evlerde kılmışlardır. Erkam isimli sahabinin evinde toplu halde ibadet etmiştir hicret öncesi. Hicretten sonra sevgili Peygamberimiz daha e, hicret yolculuğu tamamladan, tamamlanmadan Medine'ye yakın Küba köyünde efendim orada bir mescit düzenlemiş ve Medine'ye ulaşınca da ilk faaliyet olarak bir cami, bir mescit inşa etmek olmuştur. yedi ay sürmüştür bu caminin yapımı. yedi ay sonra cami tamamlanmış. Bu Mescid-i Nebevi ya da Mescid-i Nebi ifadeleriyle anlatılan Peygamber Mescidinde sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mescidin yanı başında kendisi için, eşleri için odalar düzenlenmiştir. Ve bir kısmı da Suffe ehli diye e, bilinen, burada barınanlara Suffe ehli dediğimiz Muhtelif yerlerden gelen, evleri, barınakları olmayan insanların barındığı kişiler için üstü hurma dallarıyla düzenlenen bir yer düzenlenmiştir. Burada kalınanlara suffe ehli denilmektedir. Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu mescidi inşasından kısa bir süre sonra e, Medine ve civarındaki kabileler kendi mahallelerinde mescitler inşa edilmiştir. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra da Raşid Halifeler döneminde ve daha sonraki dönemlerde Müslümanlar her bulundukları yerde camilerini, mescitlerini yapmışlardır. Kur'an-ı Kerim'de bir ayeti kerimede Cenab-ı Allah Allah'ın mescitlerini, camilerini Allah'a ve ahiret gününe iman eden, namaz kılan, zekat veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar eder, inşa eder diye bildirmekte ve cami, mescit yapmanın Müslümanların bir görevi olduğunu ifade eder. Sevgili Peygamberimiz ise kim Allah rızası için bir cami yaptırırsa Allah da onun için cennette bir köşk ihsan eder diye buyurur. İşte bu müjdeye nail olabilmek için e, toplu halde ibadet edebildiğimiz camilerin yapımında İslam tarihi boyunca Müslümanlar üzerlerine düşen görevi yerine getirmişlerdir. E, bizim tarihimizde de camilerin ayrı bir yeri vardır. Gerçekten her bulunduğumuz yerde, fethedilen yerlerde, yeni kurulan yerlerde camiler inşa edilmiştir. Anadolu'yu Müslüman Türkiye açan, İslamlaştıran, Türkleştiren Alparslan fethettiğim yerde Allah'ın evi olan bir camiyi yapmadan kendime bir ev yapmaktan haya ederim demiştir. Değerli kardeşlerim, bugün Türkiye'mizin her yerinde, şehrinde, köyünde camilerimiz bulunmaktadır. seksen beş seksen altı bin civarında camimiz vardır. Camilerimiz bizim şehrimizin kalbidir. İlk düşüneceğimiz müessesedir. Cami toplu halde ibadet ettiğimiz yer olduğu gibi cami ilim ve irfanımızı arttırdığımız, açları doyurduğumuz, vatan müdafasında hareket noktamız olan bir yerdir camilerimiz. Bu koronavirüs döneminde de camilerimizin her ne kadar bir süre e, efendim toplu halde ibadet etmeye ara verilmiş olsa da camilerimizin yeri hala önemini korumaktadır. İşte bir yedi Ekim tarihlerinde e, bu cami müessesesine dikkat çekmek, camide görev yapan Camimizdeki imam, müezzin, vaiz, müftü ve caminin müştemilatında görev yapan Kur'an kursu hocası başta olmak üzere burada görev yapanları hatırlamak, camide cemaat olanları hatırlamak maksadıyla çeşitli programlar düzenlenmektedir. Bu sene Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından cami ve ilim konusu belirlenmiştir tema olarak. Çünkü cami ilmin de merkezidir. Kürsülerden yapılan vaazlar, efendim hutbelerden okunan, insanlara anlatılan haftalık bilgiler, bilgilendirmeler yanında aslında İslam tarihi boyunca medreselerin, e, camilerin etrafında şekillendiğini biliyoruz. İlk zamanlar sevgili Peygamberimizin yolunu takip ederek İslam büyüklerinin camide ders verdiğini görüyoruz. Bugün de gerek cami derslerimizde her yaştan cemaate olduğu gibi yaz kurslarımızda çocuklarımızın dini eğitimi camide yapılmaktadır. Cami bizim ilk düşüneceğimiz müessesedir. Cami Kabe'nin şubesidir. Allah'ın evi olarak değerlendiririz. O bakımdan kalplerimizi, gönüllerimizi camiden uzak tutmayalım. Camiyi her an caminin yapımına, tamiratına, yaşamasına hep birlikte çaba sarf edelim. İlçemizde e, efendim beş bin kişiye bir cami düşmekte olup Çorlu ilçemizde e, efendim bu yeterli gelmediği için yeni camiler yapılmaktadır. Bugünlerde Ertuğrul Gazi ismini verdiğimiz bir camimizin temelini atmak üzereyiz. Daha geçtiğimiz hafta daha önce bir mescit bulunan Yunus Emre Mescidi'nin bulunduğu yere bir hayırsever kardeşimiz tarafından yine aynı isimde Yunus Emre Camisi'nin temeli atılmıştır. Türkiye'nin her tarafında benzer faaliyetler vardır. Ben bu vesileyle hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Lütfen bizim en kadim müessesemiz olan evimizden, barkımızdan dahi önce düşünmemiz gereken camiyle kalplerimizin, gönüllerimizin bir olması, oradan uzak kalmama temenni ve dilekleriyle hepinize saygılar sunuyorum.